Olay yeri incelemeleri kapsamında tarafınızdan inceleme talep edebileceğimiz hususlar nelerdir?
Adli vaka olarak vuku bulmuş bir olayın soruşturma ve kovuşturma dosyası üzerinde bir bütün olarak incelemelerinin yapılması, dosya kapsamında bulunan olay yeri inceleme raporu ve kriminal raporların değerlendirilmesi, H T S kayıtlarının çözümlenmesi ve değerlendirilmesi, gerektiğinde olay yerine gidilerek mevcut duruma göre tespit ve değerlendirmeler yapılması, dosya kapsamında bulunan deliller, delillerin kıymetlendirilmesi, varsa görüntü kayıtlarının incelenmesi ve değerlendirilmesi, dosyanın olay yeri inceleme, görüntü, ses, balistik, parmak izi, adli tıp, bilişim ve H T S uzmanı marifetiyle incelenip tüm dosya kapsamının yeniden değerlendirilmesi ve üç boyutlu animasyon ile yeniden canlandırılması gibi hususlarda inceleme ve mütalaa raporu talep edebilirsiniz.